Merhabalar. Ülkemizde bulunan yabancı öğrencilere yönelik hazırladığımız Uyum İçin Türkçe dersimize hoş geldiniz. Ben Özge Millioğulları. Hazırsanız hemen kalemlerimizi, defterlerimizi çıkaralım, dersimize başlayalım. Bugün sizlerle bitkiler ve hayvanlar konusu üzerine alıştırmalarımızı yapacağız. Zaten dersimizi daha önce hatırlarsanız işlemiştik. Şimdi neler öğrenmiştik? Kelimeler öğrenmiştik. Bunu cümleler içerisinde kullanmıştık değil mi? Hadi gelin tekrar yapalım aynı şeyi. Ne demiş? Şimdi boşlukları uygun kelimelerle dolduralım demiş. Diyor ki teyzemin bahçesine nokta nokta ektim. Bunun ne olduğunu hatırlıyor muyuz? Tohumdu değil mi bu? Evet, teyzemin bahçesine tohum ektim. Güzel. Tohum büyüdü ve nokta nokta oldu. Bu neydi? Bu fidan mıydı sanki? Bir bakalım. Evet, bu bir fidandı değil mi? Tohum büyüdü ve fidan oldu. Güzel. Peki bir ağaç demiştik. Ağacın neyi var demiştik? Dalları mı var demiştik sanki? Hemen bakacağız. Ağacın nokta nokta meyveler var. Bu neydi? Bu ağacın dalıydı sanki değil mi? Hemen bakalım ne diyor? Ağacın dalında, evet bu bir dal çünkü, dalında meyveler var. Nokta nokta tüm bitkileri besler. Bu neydi? Toprak değil mi? Evet, toprak tüm bitkileri besler. Güzel. Burada ne var? Bir ağaç var değil mi kocaman? Üstünde ne var? Bir kuş mu var sanki? Yerde de bir şeyler var. Şimdi bakacağız. Hemen bir okların gösterdiği yere bakalım. İlk okumuz neyin üstünde neyi gösteriyor? Bu bir neydi? Bu bir kuş muydu? Bakalım. Evet, bu bir kuş. Peki bu neydi? Bu bir ağaç mıydı? Evet, doğru bildiniz. Bu da bir ağaç. Peki aşağıda neler vardı böyle? Yükseliyor demiştik, otlar demiştik, bir sürü yeşil yeşil. Biz bunlara ne diyoruz demiştik. Hatta bazı bahçelerde üstüne nokta nokta basmayınız gibi. Hatırladık mı? Hatırladık. Biz bunlara çim ya da çimen diyorduk değil mi? Evet, çim ya da çimen diyorduk. Çok güzel. Hatta demiştim ya size ben çimenlere ya da çimlere basmayınız diye böyle bir uyarı tabelası, uyarı levhası olabilir demiştim. Hatırladık, tamam. Tamam. Şimdi diyor ki burada bir test sorusu verdim, çözün diyor. Ne demiş? Aşağıdaki eşleşmelerden hangisi yanlıştır demiş. Hangisi yanlıştır? Yani diyor ki resimle altında yazana bakın. Hangisi uyuşmuyorsa, doğru değilse onu işaretleyin. Şimdi burada ne var? A şıkkında bir çiçek mi var?
Evet, çiçekleri gördük. Altında ne yazıyor? Çiçek yazıyor. Peki hemen B şıkkına bakıyoruz. O zaman bu doğru değil mi? Çiçekler var ve altında çiçek yazıyor. Tamam. Peki bu bir neydi? Bu bir yaprak mı? Evet, bu bir yaprak. Altına ne yazıyor? Yaprak yazıyor değil mi? Peki çok güzel. O zaman bu da doğru. Resim ve altında yazan doğru. Peki şimdi buraya bakacağız. Bu bir ne? Burası bir topraktı sanki değil mi? Buna biz toprak demiştik diğer görsellerimizde, diğer derslerimizde de. Peki altında ne yazıyor? Toprak yazıyor mu? Bir bakalım. Ağaç. Sizce bu bir ağaç mı? Hayır, bu bir toprak değil mi? O zaman buna biz yanlış diyeceğiz. Bunlar doğru. Bunu yanlış yapmışlar, yanlış yazmışlar. Hangisi yanlıştır diyor. C şıkkını hemen işaretledik. Devam edelim. Tamam. Şimdi ne yaptık? Bil bakalım diye bir metnimiz var. Geriye yaslandık. Öğretmenimizi dinlemeye başladık. Diyor ki, babaannem dün bize geldi. Ben onu çok severim. O her şeyi bilir ve bana öğretir. Babaanne, biliyor musun? Biz okulda hayvan adlarını öğreniyoruz. Babaannem, ne güzel. O zaman seninle bir oyun oynayalım mı? Ben sana hayvanları soracağım. Sen de cevap vereceksin. Tamam babaanne, hadi sor. Babaanne soru soracak. Bakalım siz de bilebilecek misiniz? Ne demiş? Birinci soruda. Bunlar bilmece sanırım değil mi? Biraz bilmeceye benziyor. Tamam, ben soracağım, siz de bakalım cevap verebilecek misiniz? Ne demiş? Miyav miyav der gezer, her gün bol bol süt içer. Miyav miyav der gezer, her gün bol bol süt içer. Nedir bu? Kedi. Güzel. Tabii ki kedi ne derdi? Miyav miyav derdi ve süt içerdi değil mi? Doğru. Tamam babaannesi, bunu bildik. Diğer soruya geçelim. Bahçede kırda dolaşır, evini sırtında taşır. Bahçede kırda dolaşır, evini sırtında taşır. Neydi bu? Hatırladık mı? Hani yavaş yavaş yürüyor demiştik. Çok güzel. Kaplumbağa değil mi? Evini de sırtında taşıyor. Tamam, bunu da bildik. Sıradaki sorular gelsin. Ne diyor şimdi? Diyor ki hızlı koşar havuç yer, top gibi kuyruğu vardır, tüyleri yumuşacıktır. Hızlı koşar, hızlı. Hop hop koşabilir. Havuç yer.
Top gibi bir kuyruğu vardır. Tüyleri yumuşaktır. Nedir bu? Tavşan değil mi? Harikasınız. Aferin. Hemen havucunu da almış. Bu bir tavşan. Sıradaki soru gelsin. Ne diyor? Muzu sever, hep onu yer. Muzu sever, hep onu yer. Muz yiyor bu demek ki sürekli. Hadi bir ipucu. Ağaçlarda da dolaşır. Güzel. Maymun değil mi? Harikasınız. Evet, bu da maymun. Devam edelim. Vız vız der uçar, o bize bal yapar. Vız vız der uçar, o bize bal yapar. Neydi bu? Vız diye uçuyordu. Kanatları vardı, sarıydı biraz bazı renkleri. Güzel. Arı değil mi? Evet, arı bize bal yapar. Biz de kahvaltıda afiyetle yeriz. Başka? Uzun boyu ve boynu var. Onlar ormanda yaşar. Ne diyor? Uzun boynu, uzun boyu ve boynu var. Uzun diyor. Neydi bu? Çok uzun bir hayvan demiştik hani. Kahverengi lekeleri var vücudunda demiştik. Neydi bu? Zürafa. Neydi? Zürafa. Harika. Evet, ne diyor diğer soruda? Suda yaşar, kuyruğu ve yüzgeci var. Suda yaşar, kuyruğu ve yüzgeci var. Nedir bu? Balık. Neymiş? Balık, rengarenk gördük mü? Güzel. Hemen diğerine bakalım. Diyor ki uzun hortumu ve kocaman kulakları var. Uzun hortumu ve kocaman kulakları var. O ormanda yaşar. Hangisi ormanda yaşayan, hortumu olan ve kulakları kocaman olan? Fil değil mi? Hemen hatırladık mı? Evet, balık, fil. Devam edelim. Diyor ki, babaannem diyor, diğer hayvanları da sordu ve ben bildim. Hangi hayvanlar mı? Hemen bakalım. Bunu tanıyor muyuz? Neydi bu? Bu hangi hayvandı? Kuş değil mi? Hemen yazalım. Kuş. Peki bu? Köpek. Harika. Peki bu minik minik tavuğun yavruları demiştik hani. Civciv. Harikasınız. Kuş, köpek, civciv. Başka kükrüyor burada diye ses çıkarıyor demiştik. Neydi bu? Aslandı. Evet. Peki bunu hatırlıyor musunuz? Çizgili çizgili. Neydi bu? Zebraydı değil mi? Evet, zebraydı. Çizgilerinden hatırladık. Peki bu peyniri çok sever demiştik. Fare değil mi? Aslan, zebra, fare.
Harikasınız. Şimdi diyor ki bilmecelerin hepsini bildim. Babaannem aferin sana. Yeni bilgiler öğrenmek güzeldir dedi. Ben bugün çok eğlendim babaanne. Yarın da çiçeklerle ilgili bilmece sor dedim. O da bana tamam anlaştık. Hadi şimdi yemeğe gidiyoruz dedi. Akşam yemeği çok güzeldi. Yarın da çok eğleneceğiz. Ben biraz çiçeklere çalışacağım. Görüşmek üzere demiş. Ne demiş? Yarın da bana çiçeklerle ilgili bilmece sor demiş değil mi? O da böylece tekrar etmiş, öğrenmiş. Siz de anneye, babaya, babaanneye, ablaya söyleyin, size bilmeceler sorsun. Şimdi hemen bir resimlere bakalım. Yazan yandaki yazanlarla da eşleştirelim, tamam mı? Burada ne var? Biliyor muyuz? Bir maymun değil mi bu? Evet, peki bu? Bu bir tavuk mu? Evet. Peki bu? Hop hop tavşan. Çok güzel. Peki bu fare mi? Evet. Peki burada ne var? Biraz büyük. Ayı mı? Evet, burada bir ayı var. Burada da bir kedi var. Tamam, şimdi diyor ki altında yazan harfleri hangisi doğruysa yanına götür yaz diyor değil mi? Maymun nerede? Tavşan, ayı, fare, maymun, tavuk, kedi. Maymun burada mı? Hadi bakalım. Evet, maymun burada değil mi? Maymun. Peki buradaki neydi bu resimdeki? Tavuk. Peki tavuk nerede yazıyor? Tavşan, ayı, fare. Bunu zaten artık maymun okumuyoruz. Tavuk. Tavuk burada mı? Evet, tavuğu da buraya getirdik. Peki buradaki ne, bir tavşan mı? Tavşan. Tavşan nerede? Burada yazıyor. Hemen götürdük yerine yazdık. Peki diğerinde ne vardı? Fare mi var? Evet, ne kaldı zaten? Ayı, fare, kedi. Fare burada. Hemen getirdik fareyi yerine götürdük değil mi? Yazdık buraya. Peki burada ne var? Burada bir ayı mı var demiştik. Ayı neredeydi? Burada kedi yazıyor. Ayı burada o zaman hemen getirdik ve kediyi de yerine götürdük mü? Tüm resimlerimizin doğrusunu yazdık mı? Evet, devam. Şimdi hemen bir resme bakalım. İsimlerini hatırlayalım. Neydi bu? Mü diyordu hani. Neydi? İnekti sanki değil mi? Evet, bize süt verir. Peki burada ne var? Bir miyav diyen kedi mi var? Var. Hemen kediyi de yazdık. Burada da bir tık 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 koşan at var değil mi? Evet. Hemen atı da yerine yazdık mı? Yazdık tabii ki. Peki burada minik minik civcivler mi var? Evet. Civcivi de yazdık mı? Yazdık. Peki burada da civcivlerin annesi tavuk var değil mi? Bık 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 diye dolaşan hani. Evet. Hemen tavuğu da yerine götürdük mü? Yazdık. İnek, kedi, at, civciv, tavuk.
Hadi diyor ki resme göre cevaplayalım. Tavuğun civcivleri var mı? Tavuğun civcivleri var mı? Evet, tavuğun iki civcivi var. Değil mi? Evet, tavuğun iki civcivi var. Bu at kahverengi mi? Bu at kahverengi mi? Evet, bu at kahverengi. Bu inek siyah beyaz mı? Evet, bu inek siyah beyaz renkleri değil mi? Hı. Kedinin kuyruğu var mı? Evet, kedinin kuyruğu var değil mi? Gördük hemen burada. Peki diyor ki ağaçta meyveler var mı? Elma var sanki değil mi? Kırmızı kırmızı. Evet, ağaçta meyveler var. Peki çimenler yeşil mi? Çimenler yeşil mi? Evet, çimenler yeşil. Şimdi diyor ki resimdeki hayvanlar hangisinde doğru olarak verilmiştir? Hemen bir bakacağız şimdi. Resmi inceleyin bu arada. A. İnek, zürafa, köpek. İnek var, zürafa da var. Köpek de var galiba, doğru şıkkımız bu olabilir, bakalım. B'de diyor ki fil, aslan, balık. Görebildik mi? Ben de göremedim. C'de diyor ki ağaç, kuş, çimen. Aa, bunlar da var ama bizden ne istiyor? Hayvanlar hangisinde doğru diyor değil mi? Ağaç ve çimen bitki. O zaman cevabımız A şıkkı inek, zürafa ve köpek. Şimdi diğer soruya bakalım, diyor ki resimde hangi bitki yoktur? A. Ağaç, B. Meyve, C. Çiçek. Resimde hangi bitki yok? Ağaç var mı? Var. Çiçek var mı? Evet. Biz meyve falan görmedik değil mi? O zaman cevabımız B şıkkı meyve. Evet, şimdi sizinle hepinizin bildiği Ali Baba'nın Çiftliği şarkısını söyleyelim, olur mu? Bazılarınız biliyorsunuz, bazılarınız belki yeni duyuyorsunuz. Olsun, siz de bize eşlik edin. Hadi başlıyorum. Ali Baba'nın bir çiftliği var. Çiftliğinde inekleri var. Mü, mü diye bağırır. Çiftliğinde Ali Baba'nın, Ali Baba'nın bir çiftliği var. Çiftliğinde horozları var. Horozlar ne diyor? Ü, ürü, ü diye bağırır.
Çiftliğinde Ali Baba'nın, Ali Baba'nın bir çiftliği var. Çiftliğinde köpekleri var. Hov, hov diye bağırır. Çiftliğinde Ali Baba'nın, Ali Baba'nın bir çiftliği var. Çiftliğinde kuzuları var. Me, me diye bağırır. Çiftliğinde Ali Baba'nın, Ali Baba'nın bir çiftliği var. Çiftliğinde kedileri var. Ne diyordu kediler? Miau. Değil mi? Miau, miau diye bağırır. Çiftliğinde Ali Baba'nın. Aferin size. Çok güzel. Şimdi sorulara geçiyoruz. Hemen bakalım. Şarkımız burada. Ali Baba'nın çiftliğindeki hayvanların hepsini hatırlıyor muyuz? İnek dedik, köpek, kuzu, horozumuz, bir de kedimiz vardı. Şimdi hemen bakalım, diyor ki Ali Baba'nın çiftliğinde hangi hayvan yoktur? A. Kuzu, B. Keçi, C. Köpek. Hemen bir bakalım. Kuzu var. B. Keçi, C. Köpek. Köpek de var. O zaman keçi var mı? Yok değil mi? O zaman doğru cevabımız keçi. Yani keçi çiftlikte yoktu. Tamam. Peki ho ho diye bağıran hayvan hangisidir? Hemen bir bakalım. A. Kedi, B. İnek, C. Köpek. Kedi ne diyordu? Miyav diyordu değil mi? Peki inek? Mü diyordu. Evet. Peki köpek? Hav hav diyordu değil mi? Bize ne sormuş? Hav hav diye bağıran hayvan hangisidir demiş. O zaman cevabımız C şıkkı köpek olur değil mi? Evet. Çok güzel. Ne yaptık? Bugünkü dersimizin de sonuna geldik. Ne yapıyoruz? Güzelce okuyoruz değil mi tüm yazdıklarımızı, kitaplarımızı, dersimizde işlediklerimizi tekrar ediyor muyuz? Evet, harikasınız. Ne yapıyoruz dediğim gibi bol bol kitap okuyoruz, bol bol resim çiziyoruz, bol bol derslerimize çalışıyoruz. Sonra burada görüşüyoruz. Hoşça kalın.